Geliyorum kızım. Biraz geç oldu ama kusura bakma. Seni çok özledim.
Evde değilim ben baba.
Evde olduğunu biliyorum kızım. Birazdan orada olacağım. İstediğin bir şey var mı?
Senden hiçbir şey istemiyorum ben baba. Benden uzak dur yeter.
Bu devirde kız babası olmak, mafya babası olmaktan daha zor. Akıncı değil mi lan bu? Takip edin şunu.
Lan kertenkelenin arabası işte.
Aa evet. Amirim kaçmış ya.
Ulan kertenkele, ulan kertenkele! Nedir lan senden çektiğim? Ulan şerefsiz, ben sana yapacağımı biliyorum ya.
Kızımın mahallesinde ne işi var lan bunun? Yoksa kızımın peşinde mi? Müezzinden sonra bir de bununla mı uğraşacağım ben? Nereye kayboldu lan bu?
Hadi Levent hadi.
Amirim. Acaba tekrardan malikaneye mi gitsek? Belki kertenkele yine oraya gitti.
Olur mu lan? Daha dün akşam orada yakalandı. Dilim bu adam, niye oraya gitsin? Yoksa olabilir mi lan?
Geri zekalı Ünsal beni burada aramaz herhalde. Bir daha buraya gelmeyi akıl etmez herhalde salak.
Arar mı lan? Yok.
Amirim gidelim mi artık? Hala düşünecek misiniz ya? Tamam siz haklısınız. Benim düşüncem çok saçma. Evet kertenkele bir daha neden malikaneye gitsin ki? <laughs> Siz haklısınız. Hadi gidelim.
Yok Levent, sen haklısın.
Yok amirim. <laughs> Siz haklısınız. Estağfurullah. Hadi gidelim.
Yok Levent, sen haklısın. Bu kertenkele bir daha bizim onu malikanede aramayacağımızı düşünerek kesin malikaneye gitmiştir o.
Amirim Allah aşkına bir karar verin artık. Ne yapıyoruz? Yani şimdi malikaneye gidip baskın mı yapıyoruz?
Yok canım, zırpırt baskın yapamayız. Elimizde delil yok. Yarın Zehra'yı takibe alacağız Levent. Zehra bizi kertenkeleye götürecek.
Amirim takip manyağı olduk yemin ediyorum. Önce kertenkeleye, Ahuncu, sonra şimdi Zehra Hanım. Of!
Neredeydiniz Ziya Bey? Nereye kayboldunuz?
Siz uyumadınız mı hala?
Of, hayır. Hayaletin korkusundan uyuyamadım vallahi.
Hayalet falan yok. Yapmayın Allah aşkına. Yatın uyuyun ya.
Üf, bilmiyorum.
Kızım. Benim bir Zehra'yı görmem lazım.